M H P başta dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere çözüm sürecinde değişik roller üstlenmiş kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusuyla ilgili olarak M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman açıklamalarda bulundu.
Suç duyurumuza esas teşkil eden konuların terörle mücadele ve terörü bitirmek amacıyla yapılan siyasi faaliyetler olduğu ve isnat edilen suçların unsurlarının oluşmadığı o gün vurgulanmıştı. Şimdi soruyorum. Şimdi isnat edilen suçların unsurları oluşmuş mudur? Suç unsurunun oluşması için daha ne olmalıydı? Ülkemizin bir bölümünde ayrı bayrak ve tel, örgü, tel örgülerle belirlenmiş sınırlar mı oluşmalı? Yoksa binlerce askerimiz daha mı şehit olmalı? Bunun oluşmasını bekleyenler için düğmeye basılmıştır ve bugün Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki asayişsizlik yerini yeniden teröre bırakmıştır. Açılım masasının taraflarından olan terör örgütü A K P'yi, A K P de bölge halkını ve H D P'yi, P K K'yı suçlamakta, iki tarafta birbirine verdikleri sözleri tutmamakla suçlanmaktadırlar. Bu sözlerin neler olduğunu tahmin etmek güç değildir. Taraflar buluşma yerinde anlaşamadığı için mi şehitleri vermekteyiz? Açılım süreci denilen bu ihanet sürecinde P K K'ya bilerek taviz verildiği Adalet ve Kalkınma Partili bakan, milletvekili ve danışmanlar tarafından bugün açıkça itiraf edilmektedir. O gün verilen takipsizlik kararında siyasi bir baskı unsuru olmuşsa bunun da hesabı günü geldiğinde yine adli Türk yargısı tarafından sorulmalıdır. Bugün sorulmuyorsa biz Türk milliyetçiler olarak meselenin takipçisi olmaya devam edecek ve bir sonraki dönem yeniden mutlaka bunun hesabını soracağız. Değerli basın mensupları, bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığımız yeni suç duyurusu müracaatımıza esas teşkil eden ve kamuoyu önünde açıkça cereyan eden süreçte anayasal suç işleyen Konusu suç olan emri uygulayan, suçluyu kayıran, görevini kötüye kullanan, kamu görevini terk eden veya yapmayan, suçu bildirmeyen, suç delillerini yok eden, gizleyen veya değiştiren, suç delillerini bildirmeyen, terör örgütüne yardım ve yataklık eden kamu görevlileri ve diğer şüpheliler hakkında kamu davası açılmasını, çözüm sürecini övünerek başlatan eski başbakan, yeni cumhurbaşkanının yargılanması için gerekli işlemlerin başlatılmasını, halen yasama dokunulmazlığı bulunan şüpheliler hakkında fezleke düzenlenerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesini talep eden dilekçemizi muhtevasıyla beraber Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bugün teslim etmiş bulunuyoruz. Yani suç duyurusunda bulunduk. Umuyor ve temenni ediyoruz ki Türkiye'de hala hukuk varsa, cesur savcılar bulunuyorsa, Türkiye'de akan kana seyirci kalmamak sorumluluğunu taşıyan hukuk erbapları mevcutsa, Milliyetçi Hareket Partisi olarak yapmış olduğumuz bu müracaatla alakalı gerekli tahkikatlar yapılmak suretiyle kamu vicdanının rahatlamasına imkan sağlayacak adımlarını atarlar.